Hmm. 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 Yum, yum, yum. Oh be, sonunda sabah oldu. Hı? Lan burası neresi? Aa, ben kimin evindeyim? Bu kimin evi böyle? Ha, bana ne olmuş böyle? Ben Süpermen'e dönüşmüşüm. Ama bir dakika, şuna bakın, çok kaslı gözüküyorum. Ve kendimi aşırı güçlü hissediyorum. <laughs> Acaba ben nereye geldim böyle ya? En son dün gece evimde yatakta uyuyordum. Ve sonra böyle mavi bir tane eve geldim. Dur bakalım, acaba özel güçlerim var mı? <laughs> Şuna bakın. Havada Süpermen gibi uçabiliyorum. <laughs> Aa, burada iki tane daha ev var. Acaba burada kimler var? Burada kırmızı ev var. Burada da yeşil ev var. Dur bakalım, şöyle kırmızı evin kapısını çalalım. Tık tık tık. İçeride birisi var mı?
Ya kim geldi ya? Kim geldi? Ana, Göğe amca sana ne olmuş böyle?
Aa, Tombiş sen örümcek adama dönüşmüşsün.
Nasıl yani? Amanim! Göğe amca bu yaşı neyse? Ulan bizi buraya kim getirdi? Örümcek adama dönüşmüşüm.
Evet Tombiş, sen örümcek adam olmuşsun. Ben de Süpermen olmuşum. <laughs> Aa, yeşil evde o zaman Gökçam'dan olmalı galiba. Gel hadi çalalım bakalım kapıyı şöyle. Tık tık tık. Gökçe, tık tık tık. Kapıyı açar mısın?
Ya ne oldu Gürol? Ha? Sizin bu haliniz de ne böyle? Ne olmuş size?
Oha, sen nasıl kendine bak. Yeşil Hulk olmuşsun.
Oo, Gürol, vay canına, Hulk'a dönüşmüşüm ama bu nasıl olur?
Ama Gökçe abla ben senden daha da güçlüyüm. Örümcek adam her zaman daha güçlü. Gel bakalım buraya.
<laughs> Hulk'un yanında örümcek adam sence daha güçlü olabilir mi Tombiş?
Hı? Lan ne yapıyorsunuz?
Al bakalım sana, al dedim, al dedim, seni ver dedim.
Una gel bakalım buraya, gel bakalım buraya ya.
Ya al bakalım başımdan.
Döveceğim seni. Al bakalım sana örümcek ağ yaptım.
Ah, olamaz.
Al bakalım örümcek ağ.
Aa, bunu sen istedin. Al bakalım, al dedim sana.
Ana!
Ya durun artık, durun ya. Şu kavgayı bitirin. Hey, geçin geçin bakalım. Şuradan çıkın bakalım. Gökçe sen git diğer tarafa.
Oha, uçuyorsun.
Tombiş sen de git bakalım diğer tarafa. Yeter artık be, kavga etmeyin, tamam mı? Hı? O ses de neydi öyle ya?
Ana Göğe amca gel gel buraya gel, burada bir şey var.
Ha? Bu da ne böyle? Bir dakika, burada benim ismim yazıyor. Gürol Çalışkan. Aa, sandık var. Dur bakalım sandığın içinde ne varmış? Aa, kitap çıktı içinden. Bakalım ne yazıyor? Bu portal sizi başka bir evrene ışınlayacak. Amacınız çocukları kurtarmak. Bu görevi başaranlar yüz bin elmas kazanacak. Başarılar yazıyor.
Oha, yüz bin elmas mı?
Ana! Göğe amca kurtulduk, kurtulduk.
Aynen öyle. O zaman sıra sıra gireceksek e, burada ilk önce benim ismim yazdığına göre o zaman ilk önce ben giriyorum Tombiş.
İyi bakalım Göğe amca, o zaman sana başarılar.
Hadi bakalım, size görüşürüz. <laughs> Şimdi arkadaşlar yüz bin elmas kazanma zamanı.
Dikkat et.
üç, iki, bir, hop. Aa, aa, galiba ben geldim şu anda. Bir dakika, ileride birileri mi var? Oo evet, şunlara bakın arkadaşlar. Orada mafyalar var ve mafyaların elinde silahlar var. Ve bir tane ev var. O zaman bunların kaçırdığı çocuk bu evin içinde olmalı. Hemen şimdi çocuğu kurtarmam lazım ve elmasını kazanmam lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi onlara Süpermen Gürol'un gününü gösterelim. Gelin bakalım buraya mafyalar.
İşinizi bitireceğim. Alın bakalım şöyle, alın bakalım size lazer saldırısı. Bam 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 bam.
Yakalayın şunu, yakalayın şunu.
Siz beni kimsiniz yakalayacaksınız be? Bakın ben havada uçabiliyorum. Ben Süpermen. <laughs>
Aa, yakalayın şunu dedim. Gel buraya, aşağı in, aşağı in.
Yo niye aşağı ineyim ki, ben Süpermen'im. <laughs> Gel bakalım şöyle, al bakayım. Al bakayım şunu da şöyle, al bakayım şunu. Of arkadaşlar baksana, hepsini pişmiş kelleye çeviriyorum vallahi. <laughs> Gelin bakalım şöyle, al bakayım sana, sen de al bakayım şöyle. İşte bu. Hop işte bu, işte bu.
Aa, gel buraya.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Hepsini vallahi pişmiş kelleye çevirdim. Hepsini sosis yaptım. Neyse bakalım. Şimdi burada bir tane kapı var. Oo, şuna bakın, görüyorsunuz mu? İçeride bayağı bir sürü mafya var. Bu mafyaları şimdi öldürüp içeri girmem lazım. Hemen şöyle üçüncü kapıyı kıracağım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez. Aa!
Lan bu da kim? Yakalayın şunu. Gel lan buraya kırmızı şortlu.
Oğlum var ya, hepinizin işini şimdi bitireceğim lan. Gelin bakalım şuraya. Al bakalım. Ben Süpermen Gürol. Siz hala beni tanımadınız ha. Siz hala beni tanıyamadınız ha. Al bakayım şöyle bam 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 bam. Alın bakalım. Ben Süpermen Gürol'um.
Yakalayın şunu, yakalayın şunu dedim. Aa, gel buraya kırmızı şortlu yaratık seni.
Bak hala kırmızı şortlu diyor ya. Ben kırmızı şortlu değilim bir kere. Ana arkadaşlar vallahi kırmızı donluymuşum. Ana lan girin lan bakayım şöyle. Gel bakayım sen şöyle. Sen de gel bakayım. Uh, tamamdır. Hepsini öldürdük. Aa bunlar da ne? Burada kasada bir şeyler var. Arkadaşlar burada elmaslar var. Ohohoho, elmas buldum. Alalım bakalım şu elmasların hepsini şöyle. Şunları da alalım. Oo, burada da varmış. Bakalım burada var mı? Ohohoho, burada da varmış. Tamamdır, hepsini aldık. Aa buradan üst kata bir yer çıkıyor. Dur bakalım yukarıda acaba birileri var mı? Aa burada da varmış, burada da varmış. Gelin bakayım şöyle. Sen de gel bakayım, sen de gel. Al bakayım sana. Oh burada da var, burada da var.
Gel lan buraya, gel buraya dedim, gel buraya. Yine yakalayın şunu, yakalayın.
Aa, al bakayım, al bakayım sen de, sen de al bakayım. Bam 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 bam. Ulan bu mafyalar neymiş ya böyle? Ulan benim kadar güçlüler vallahi, hiçbiri ölmüyor. Neyse bakalım. Burada bir, bir şeyler var. Şunları şöyle kıralım da. Şunu da kıralım bakalım şöyle. Kapıyı açalım. Ee, içeride birisi var mı? Aa merhaba minik kız.
Merhaba abi, beni kurtar lütfen, kurtar beni.
Tamam tamam gel bakalım. Seni kurtaracağım şimdi. Kurtaracağım seni, kurtaracağım. Aa bir dakika. Ben iskele gelmişim.
Göğe amca yapabildin mi?
Geldin Gürol.
Yapabildin mi?
Bilmiyorum ya. En son küçük kızı gördüm işte. Tam kurtaracağım seni dedim. Buraya geldim. Bakayım. Aa elmasları kazanmışım. Oha. <laughs> Şu elmaslara bakın.
Vay canına. <laughs>
Şunlara bakın.
Ana Göğe amca biz de böyle kazanacak mıyız ya? Kazanacak mıyız ya?
Evet Tombiş, eğer yapabilirsiniz yani siz de kazanırsınız.
Kazanacağız tabii ki.
Uhu! Aa Gökçe bak, şimdi senin ismin yazıyor yukarıda. Gökçe Çalışkan. O zaman şimdi girme sırası sende galiba.
Evet ben de ve ben çok fena kazanacağım Gürol. O zaman ben gidiyorum. Hazır mısınız?
İyi tamam hadi bakalım.
Ulan Gökçe amca bence beceremeyecek, beceremeyecek, beceremeyecek.
Ya git başımdan bak yine yiyeceksin sopayı.
<laughs> Aa tamam tamam ya, kavga etme, hadi bakalım Gökçe.
Bunu mu istiyorsun?
Şimdi sıra sende, içeri gir bakalım şimdi.
Tamamdır. Bir, iki, üç girdim.
Geldim.
Oo, Gökçe nereye geldim ben de?
Buraya ışınlandım.
Oo bir dakika anladım. Demek ki sen burada parkur yapacaksın ve sonunda da çocuğu kurtarıp yüz bin elması kazanacaksın. <laughs> Var ya kesinlikle bunu yapamayacaksın. Gökçe yapamayacaksın.
Kesin yapamaz bu Hulk Gökçe için çok kolay bir platform Gürol. O zaman başlıyoruz. Eşeklerin kaç tane ayağı vardır? on. Tabii ki de on ayağı yoktur eşeklerin.
Eee... Of ya arkadaşlar kesinlikle var ya burada ölecek.
<laughs>
Ee, Gökçe gel gel bak burada bir de soru cevap var, bakalım bunu yapabilecek misin?
Hmm, burada on eksi beş diyor. on eksi beş dört eder. Yo, benim matematiğim çok kötü ya. Olamaz. Aa, neyse ben şuna bakayım. Ee, yirmi artı on otuz.
Hayır hayır bunu yapmasın bunu yapmasın.
Hmm, hayır ya.
Ee, Gökçe e, hangisi sence, hangisi seç hadi ya hadi ya.
Hangisi? Aha. Ya bana yardım mı etsen acaba? Bilemedim. Sence hangisi?
Ya etmem ki etmem ki. <laughs> Etmeyeceğim ki, bana ne?
Hmm, etmezsen etme. Tabii ki de bu, tamam mı? Gidiyorum ben.
Ama al al bakalım sana.
Oh, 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 olamaz.
<laughs> Öldün Gökçe, öldün Gökçe.
Ya.
Şu an iki tane canın kaldı.
Hmm.
Eğer iki defa daha ölürsen bu oyunu kazanamayacaksın. Hadi bakalım devam et şimdi.
Tabii ki de ölmeyeceğim. Hulklar çok güçlüdür Gürol. on artı, yirmi artı on tabii ki de otuz eder. Ben doğru cevabı buldum.
Of ya, of nasıl geçtin ya.
<laughs>
Neyse bakalım hadi ilerle bakalım. Şimdi başına neler gelecek.
Aa, burada bir trambolin var. Tamamdır, o zaman şöyle zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz. Ah, ah, burada bir vagon çıktı.
Oo geçtin. Evet vagon var.
E, herhalde geçtim. O zaman ben vagona biniyorum. Bay bay.
Aa, nereye gittin bakalım? Önünde bir tane sandık var.
Aa, nereye gittim?
Ne yazıyor orada? Bunu aç yazıyor.
Bunu aç yazıyor. Şöyle açalım. Vay canına Gürol. Elmas bir kazma verdi bana bak. Görüyor musun?
Elmas kazma mı? O zaman elmas kazmayla buraya kazacaksın.
Demek ki buraları kazacağım.
Aa sandık çıktı.
Oo, vay canına Gürol. Elimdekileri görmen lazım bak.
Ne çıktı? Aa elmas mı çıktı?
Görüyor musun? <laughs>
Of ya sen nasıl bir şanslısın Gökçe, nasıl çıkıyor sana ya?
Hulklar çok şanslı olur Gürol. Çok yani, anladın mı? Şimdi o zaman şuraları da kazmaya başlayalım.
Hadi kaz bakalım.
Tamamdır, şöyle kazıyorum. Aa, yaşasın, karşıma bir sandık daha çıktı. Hemen burayı da kazmam gerekiyor. Şöyle şurayı kazalım bakalım.
Ondan ne çıktı?
Hmm, düğme çıktı. Düğme var, görüyor musun?
Aa düğme mi çıktı? Tüh ya arkadaşlar düğmeyi bulduk. Gökçe kapıyı açabilecek.
Aa, burada bir sandık daha var.
Neyse neyse.
Aa, ya, of ya, bu ne ya? Of, sinir oldum.
<laughs> Onlar ne öyle? Kaka mı çıktı? <laughs>
Aa, yo, hiç de bile, hiç de bile kaka falan değildi o bir kere, tamam mı?
Arkadaşlar Gökçe sandıktan kaka çıktı. Hadi bakalım Gökçe.
Çok komik.
İlerle bakalım şimdi neler gelecek başına.
Tamamdır, o zaman şöyle ilerliyorum bakalım. Şöyle şuradan gidelim. Şöyle şunu kırmam gerekiyor önce. Kıralım bakalım. Tamamdır, bakalım karşıma ne çıkacak. Şöyle kazdım kazdım bakalım şöyle.
Hadi kaz bakalım.
Aa, burada bir kapı çıktı.
Oo kapı çıktı.
Yaşasın. Sanırım düğme bu işe yarayacaktı. O zaman şöyle düğmeyi koyalım bakalım şöyle. Bastık ve geçtim. Ah, olamaz. Görmemişim Gürol. Burada bir lav parkuru var.
Of ya nasıl gördün ya? Arkadaşlar az kalsın düşecekti görmüş olduğunuz gibi. Neyse bakalım hadi kesinlikle bu parkurda öleceksin.
Ama bu Hulk için çok Çocuk oyuncağı.
Sen.
Tabii ki de ölmeyeceğim. Şöyle şuradan.
Aha, öldün Gökçe, öldün Gökçe düştü.
Aa, olamaz. Ya ilkinde öldüm ya.
<laughs> Evet Gökçe, demin görmüş olduğun gibi lava düştün ve öldün.
Oo.
Yani şu anda tam bir tane canı kaldı, hadi bakalım. Onda da düştü, onda da öldü ya. Bu yüz bin elması kazanamaz.
Çok beklersin. Bu benim için çocuk oyuncağı. Şimdi tekrardan deneyeceğim ve yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Az önce ayağım kaydı. Şimdi bir tane geçtim.
Oo, bir tanesini geçti.
Şimdi bir tane daha geçeceğim.
Oo, bir tane daha geçti. Vay canına.
Şimdi bir tane daha geçiyorum.
Oo.
Ve geçtim.
Hayır, olamaz.
<laughs>
Arkadaşlar ya, Gökçe nasıl geçtin ya? Oo.
Ya geçtim tabii ki. Parkur çok kolay Gürol. Allah Allah.
Evet, şimdi önünde Gökçe bir tane dropper var. Bakalım o dropper'ı yapabilecek misin? Arkadaşlar, aa, arkadaşlar hayır.
Tabii ki de yapacağım. <laughs>
Geçiyor, olamaz, geçiyor Gökçe. Hayır.
Geçtim. Hop, şimdi buradan inanmıyorum Gürol, görüyor musun? Elmas bir kılıcım oldu. Yaşasın.
Of ya arkadaşlar, kesinlikle bu yılan kadın ölecek, göreceksiniz. Hadi bakalım Gökçe, aç kapıyı, önünde bir tane sürpriz seni bekliyor.
Aa, sürpriz mi yoksa elmas mı? Açıyorum. Aa, olamaz.
Gel bakalım buraya, ben yılan kadın.
Aa, git başımdan, hiçbir şey yapamazsın.
Oo arkadaşlar hadi bakalım, yılan kadın mı kazanacak, Gökçe mi kazanacak?
Al bakalım sana.
Gel bakalım tız tız, gel bakalım buraya.
Al sana yılan kadın. Ay, ya ben yılanları sevmem.
Hadi bakalım yılan kadın.
Al bakalım sana.
Hadi bakalım yılan kadın, öldür onu.
Al dedim. Ah, hayır, öldüremeyecek.
Öldür onu yılan kadın. Hadi bakalım.
Çok beklersin.
Tız tız, gel bakalım buraya, tız tız.
Gel bakalım buraya gel. Oo, çok güçlü olamaz. Ama seni alt etmeyi başaracağım, tamam mı? Ben Hulk'um, Hulk'um. Al bakalım, al bakalım.
Arkadaşlar bakalım kim kazanacak? Gökçe mi kazanacak, yılan kadın mı?
Ah, çok yoruldum artık.
Yılan kadın mı kazanacak, Gökçe mi? Hadi vur Gökçe.
Gel bakalım buraya.
Vur Gökçe.
Ah.
Oo, Gökçe kazandı.
Oh. Yaşasın. Başardım Gürol, görüyor musun? Oo, acaba buradan da mı yılan kadın çıkacak? Sence gireyim mi içeri?
Abi kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni abla.
Aa, yaşasın, buldum seni küçük çocuk. Sakın korkma, Gökçe ablan yanında, tamam mı? Başardım Gürol. Aa, geldim Gürol.
Ha? Oo, geldik tekrardan eski yerimize.
Vay canına. Ama parkurlar çok zordu.
Ana.
Evet ya, bayağı bir zor değindi. Ama helal olsun yani, çok iyi yaptın biliyor musun Gökçe? Çok iyi becerdin.
Sen de öyle. Teşekkürler.
Ana Göğe amca bak burada ne yazıyor? Tombiş Çalışkan yazıyor.
Aa, o zaman şimdi sıra Tombiş'te Gökçe. Hadi bakalım Tombiş mi, yapabilecek misin?
Hadi başarılar.
Örümcek adam Tombiş.
Şimdi örümcek adam Spiderman Tombiş oraya gidecek ve hepsinin gününü gösterecek.
Hadi bakalım Tombiş'im, koş o zaman.
Üç, iki, bir, hop hadi. Ay, ne kadar zor bir yolculuktu ya. Ana ben niye geldim böyle, bu yaşı ne işi lan böyle? Vay canına. Aa, karşıda kapı var. Ha, anladım ben şimdi. Buradan böyle parkur yapa yapa karşıdaki kapıyı açacağız ve sonra oraya geçeceğiz. İşte bu. Hadi bakalım o zaman şöyle. Amanik tamam da buraya geçtik. Hop sonra buraya geçtik. Sonra buraya geçtik. İşte bu. Ben örümcek adam Tombiş geliyorum. İşte bu. Hadi bakalım şöyle. Anne. Ondan sonra buradan buraya. Anne buradan buraya. Hadi bakalım. İşte bu. Arkadaşlar anne ben geçiyorum ya. Hop buradan da şöyle. Ve sonra buradan da şöyle şuraya atlayacağız. Hop bu ne?
Anne bu ne? Orası bu ne buraya? Ve sonra o bir tek buraya geçtim işte bu. Ne oldu lan parkur? Seni geçtim işte ezik parkur. Kimse tombiş örümcek adamı yenemez. En güçlüsü benim ulan. Ana burada bir tane kapı var. Açalım bakın kapının arkasına var. İnşallah orada çocuk var da çocuk kurtarayım ve yüz bin elması kazanayım. Hadi bakalım şöyle açalım. Anam lan size kimsiniz lan? Ana şu tiplere bakın.
Ben hamburger canavarıyım. Şimdi seni yiyeceğiz.
O ne hamburger canavarı mı? Lan gel bakayım senin şöyle ben bir tadına bakayım acaba senin tadın nasılmış? Yam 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 yam.
Gel buraya, öldüreceğim seni.
Anam bana mı diyorsun lan sen? Gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireyim maneyi. Ben tombiş örümcek adam. Al bakayım sen şöyle işte bu. <laughs> Hiçbir geçemiyor gördünüz mü arkadaşlar? Ben örümcek adam olduğum için açtım. Gel bakayım sen şöyle. Hop sen de gel bakayım şöyle. Sen de gel bakayım.
Yakalayın şunu, yakalayın şunu, yakalayın şunu.
Ona bak siz kimsiniz lan beni yakalayacaksınız? Hop gel bakayım lan sen de. Sen de gel bakayım. Sen de gel. Al bakalım sana al bakalım. Tombiş hepinin işini bitecek. Gel bakayım sen şunu al bakayım sana al bakayım. Ve ölümcül vuruşu yapıyorum. Al bakayım sana. <laughs> İşte bu.
Örümcek adam lütfen beni kurtar örümcek adam.
Ana orada bir tane çocuk var. Dur kapıyı açacağım şimdi. Ben kapıyı açamıyorum. Burada ne yazıyor? Oyuncak arabayı buraya koy. Abi eğer oyuncak arabaları oraya koyarsan kapı açılacak ve beni kurtaracaksın. Lütfen kurtar beni. O ne tamam kurtaracağım. Ulan ben oyuncak arabayı nereye koyacağım buraya koyacağım ya? Nereden bulacağım ben onları? Şöyle bakalım bir iyice. Of ya of. Aha, aha sandık buldum. Ana sandığın içinde araba işte bu. <laughs> İşte bu tombiş örümcek adam buydu. Tombiş örümcek adam buydu. Hadi bakalım şunu şöyle koyalım. Tamamdır. Sadece bir tane kaldı. Onda bir tane bulursak bu kapı açılacak. Acaba değil nerede? Şöyle bakalım şöyle bir etrafa. Şöyle bakalım. Burada yok. Burada yok. Şöyle hediyenin içine şöyle bakalım. Burada da yok. Of ya nerede bu nerede? Bu ne nerede acaba? Şuraya da bir yerde mi? Şöyle box office'e şöyle vuralım bakalım. Düşün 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 düşün. Of nerede bu nerede? Ah bir dakika. Lan aşağıda sandık var galiba. Hani hani buldum. <laughs> İşte bu. Hemen şuna şöyle koyalım bakalım şöyle. İşte bu koydum. Ah, kapı açıldı. İşte bu kapı açıldı. Çocuk merak etme. Şimdi seni kurtaracağım. Ana şunaya bak. Burada bir sürü şeker var. Sosisi var. Hamburger var. Abi bunların hepsi senin ödülün. Beni kurtardığın için. O ne? Şunlara bakın. Nyam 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 nyam. Yiyelim hemen şunları bakayım şöyle. Nyam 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 nyam. Aman hepsi çok güzel. Nyam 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 çok güzel hepsi. Nyam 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 nyam. Ana! O ne? O ne? Aa kurtuldum. Kurtuldum. Ula var ya Göğe amca baksana şu elmasaya.
Vay canına, sen de başardın.
Oha! <laughs> Şu elmaslara bakın arkadaşlar. Tombiş vallahi bir sürü elmas toplamış. Tombiş bu elmaslara ne yapacaksın peki?
Vallahi Göğe amca bu elmaslara girme bir şu hamburger yapacağım. Sonra bir sürü kız arkadaş yapacağım.
Bak bak ya. Bak ya.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Hala hala kız arkadaş diyor. Hala kız arkadaş diyor. Ulan bak. Ulan örümcek adam dinleme bana seni döverim.
Oraya gel bakayım yiyorsa. Hadi gelsene bakayım yiyorsa ben örümcek adam tombiş.
Ulan sen görürsün lan şimdi. Geliyorum lan Tombiş, gel bakayım buraya.
Ana uçuyor lan şu uçuyorsun ama.
Evet Tombiş ben süper benim, gel bakayım buraya. Al bakayım sana, al bakayım, al bakayım, al bakayım sana şöyle lazer atayım da şöyle lazer atayım sana şöyle.
O ne git başımdan git başımdan.
<laughs> <laughs> Neyse bakalım arkadaşlar. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videosu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün tek renk Süpermen challenge yaptık. Ve solda ve sağda çıkan videolar var arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videoları tıklamayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Bakın solda video var, sağda video var. Tıklayın onları, tıkla tıkla. Hepinizi öptüm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.